Allah mümin kulunun duada yalvarışını dinlemeyi çok sever. O yakarış sesini çok sever Allah. Ve der ki meleklerine bu kulumun duasının icabetini geciktirin. İstediğini vermeyin hemen. Biraz daha istesin. Çünkü Allah o sesi dinlemeyi seviyor. Ama her geciktirdiğiniz an için falanca filanca sevap veriliyor. Ama o kafirler, o günahkarlar, o asi kulların dualarının ettiği o sesi dinlemeyi hiç sevmiyor Allah. Günahkarların ve kafirlerin dua sesini dinlemeyi hiç sevmiyor ve meleklerine emir ediyor. Diyor ki ne istiyorsa verin kessin sesini. Sussun o ses benim katıma gelmez. Verin ne istiyorsa. Neyle kıyas ediyorsun görüyor musun şimdi? Ben namaz kılıyorum, oruç tutuyorum, benim duam kabul olmuyor. Herif içki içiyor, kumar oynuyor, zina yapıyor. Onun benden daha çok rahatı var. Anladın mı niye daha çok rahatı var?